Merhaba efendim. Ben Ergül İrtem, emekli beden eğitimi öğretmeniyim. Benim problemim çocukluğumdan, ilkokulu bitirdiğim yıl geçirdiğim menenjit rahatsızlığından kaynaklandı. Bir kulağım bas sesleri alıyordu, tize almıyordu. Diğeri de tersti. Yıllarca eğitimimi çok zorlanarak yaptım. Ege Üniversitesi'ne gittim. Acaba çaresi var mı? Yani e, herhangi bir şeyde önlem alınabilir mi diye. O yıllarda henüz teknik ilerlememişti anladığım kadarıyla. Dediler ki biz size şimdi cihaz verdiğimiz zaman aldığınız sesleri çok yüksek alırsınız, çok rahatsız olursunuz dediler. Yine ben eski halime döndüm. Aşağı yukarı bundan yedi yıl önceye kadar. Bu arada Duymer'i duyuyoruz. Ekol Hastanesi'ne geldim. Ölçümler yapıldı. Kulak içi kulaklık takılmasına karar verildi. İlk anda hiç duymadığım kağıtların hışırtısı bile müthiş ses geldi bana. Ama işte kısıldı, aletler ayarlandı. Yavaş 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 normal seviyeye ulaştı. Memnunum. Duymer'le tanışmam gazete reklamlarından, medya üstünden, radyo televizyondan oldu. Rahatsızlık duymayacağım, kendimi rahat edeceğim bir şekilde karşılaştım. Tekrar ölçümler falan yapıldı. Hangi tür kulaklık kullanacağıma karar verildi ve sonunda bu durumlara geldik. Günlük yaşantımda, ailem içinde, ortamda televizyon izlerken oldukça rahatım. Yani eski durumuma göre çok çok rahatım. Tabii iyi gidiyoruz. Duymer'i bildim, Duymer'e geldim. Duymer'den memnunum. Tabii ki tavsiye ederim. Ben teşekkür ederim.